Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu'ya hamdü senalar, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Ki Rabbimiz bizleri mübarek bir Ramazan ayına daha ulaştırdı ve şu anda Ramazan ayının en bereketli kısmı olan son 10 gününe girmiş bulunmaktayız. Rabbim en güzel şekilde değerlendirmeyi nasip eylesin. Rabbim önümüzdeki Kadir Gecesi'ne hayırlısıyla bizleri ulaştırsın. Ve önümüzdeki Ramazan bayramına, önümüzdeki Kurban bayramına hayırlısıyla ulaşmayı Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Değerli izleyiciler, değerli kardeşlerim, bugünkü konumuz doğruluk. Doğruluk, emin olmak, güvenilir olmak demektir. Yalancıdan emin olunmaz. Yalancının asla hiçbir zaman güvenilirliği yoktur malumunuz. Efendimiz bu konuda hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor. El muslimu men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi. Yani Müslüman insanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir. Doğruluk konusunda Peygamber Efendimiz tabii ki birinci sırada yine bize en güzel örnektir. Sadece Peygamber Efendimiz'e sadece inananlar değil, inanmayanlar dahi Peygamber Efendimiz'in eminliğini yani güvenilirliğini hiçbir zaman tartışmamışlardır. Yani Peygamber Efendimiz'in güvenilirliği konusunda her zaman mutabık kalmışlardır değerli kardeşlerim, değerli izleyiciler. Bunun örneği de şudur. Kabe'nin tamirinde Kureyşliler, malumunuzdur bu olay, Hacer-ül Esved'i yerine koyma sırası gelince anlaşamadılar. Kureyş'in bütün kolları bu şerefin, Hacer-ül Esved taşını yerine koyma şerefinin kendilerine ait olmasını istiyorlardı. Tabi anlaşmazlık çıktı. Bu anlaşmazlık tam 4 gün sürdü. Ve öyle bir safhaya geldi ki artık kan dökülecekti. Harem kapısından ilk girecek zatın hakem yapılarak Onun vereceği karara uyulmasını teklif ettiler. Ve bu teklifte bu dört kabile, anlaşmazlık çıkan dört kabile arasında kabul gördü. Ve bunun üzerine haremin kapısından girecek olan zatı beklemeye başladılar. Ve daha sonra haremin kapısından giren ilk kişi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem oldu. Peygamber Efendimiz'i gören bu dört kabile hep bir ağızdan el emin, el emin diye bağırmaya başladılar. Ne demekti el emin? Güvenilir Muhammed. Muhammedül Emin. Çünkü onun güvenilirliği, onun doğruluğu hiçbir zaman kabileler arasında tartışılmadı dediğimiz gibi. Ve bu konuda razı geldiler Peygamber Efendimizin bu anlaşmazlığı çözme konusunda. Peygamber Efendimiz ne yaptı? Yere bir şey serdi ve Hacerül Esved taşını o bezin üzerine koydu. Dört kabile liderini çağırdı. Dört ucundan tutturdu ve Peygamber Efendimiz kendi eliyle birlikte Hacerül Esved taşını yerine koyarak bu anlaşmazlığı, kan dökme safhasına kadar ilerleyen bu anlaşmazlığı doğruluğu, güvenilirliği sayesinde değerli kardeşlerim, değerli izleyiciler çözmüş oldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine konumuzla ilgili Abdullah bin Mesud'dan nakledildiği rivayete göre Resulullah şöyle buyurdu. Doğruluktan ayrılmayınız. Muhakkak ki doğruluk iyiliğe, iyilik de bizleri cennete götürür. Kişi devamlı doğru söyler ve doğru olanı ararsa Allah katında sıddık, yani özü sözü bir olan kişi olarak yazılır. Yalandan sakının. Çünkü yalan kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür. Kişi yalan söyleyip yalanı araştıra araştıra Allah katında yalancı olarak yazılır. Değerli kardeşlerim, değerli izleyiciler, Ebu Amr yahut Ebu Amre Süfyan bin Abdillah'dan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz, Ya Resulallah, Müslümanlığa dair bana bir söz söyle ki o konuda sizden başka hiç kimseye bir şey sorma ihtiyacı hissetmeyeyim dedim. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz, bakın değerli kardeşlerim buraya dikkat, bakın ne söyledi. Buyurdu ki Peygamber Efendimiz, Allah'a inandım de, Sonra da dosdoğru ol. Yani doğruluk değerli kardeşlerim bu kadar önemli İslam dininde. Doğru olmak. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Allah Resulü bir gün Medine pazarına çıkmış, böyle pazarı dolaşırken bir buğday yığınının yanına geliyor. Elini buğday yığınının içine daldırınca parmaklarının ıslandığını görüyor Peygamber Efendimiz. Ve satıcıya şöyle diyor: bu nedir? Satıcı da bunun üzerine yağmur yağmıştı ya Resulallah. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz öyleyse insanların görmeleri için ıslak olan kısmı üst kısma koyman gerekmez miydi? İşte değerli izleyiciler, ticarette doğruluğun, her konuda doğruluk önemli de ticarette de doğruluğun ne kadar önemli olduğunu Peygamber Efendimiz bizlere anlatmış oluyor. Değerli izleyiciler, sohbetimizin başında Allah Celle Celaluhu'ya hamdü senalar olsun dedik. Peygamber Efendimiz'e salat selam olsun dedik. Bizleri mübarek Ramazan ayına ulaştırdığı için Allah Celle Celaluhu'ya teşekkür ederek başladık. Şimdi Ramazan ayının son 10 gününe girdik. En bereketli kısmı. Bu son 10 gününü, Ramazan'ın son 10 gününü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem itikafla geçirirdi. İtikaf demek aslında kendimizi bir hesaba çekmek demektir. İtikaf demek kendimize bir ömrümüzün bir muhasebesini yapmak demektir aslında. Bizler de değerli izleyiciler kendimizi bir hesaba çekelim. Ramazan ayına ulaştık, Ramazan ayını bitiriyoruz, önümüzde Kadir Gecesi var. Yani bir şekilde ömrümüz bitiyor değerli izleyiciler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akıllı mümin hesaba çekilmeden önce kendisini hesaba çeken kişidir buyuruyor. Yani Peygamber Efendimiz akıllı mümini, müminin akıllısını hesaba çekilmeden kendisini hesaba çeken kişi olarak niteliyor. Biz de bu noktada, bu bağlamda kendimizi akıllı mümin sınıfına koyalım. Nasıl koyalım? Tabii ki Peygamber Efendimizin bildirdiği üzere kendimizi hesaba çekerek. Peki kendimizi nasıl hesaba çekeceğiz?
Kendimizi hesaba çekmenin tabii birçok yolu var. Birçok örnekleri var. Ben şöyle söylüyorum. Her gün akşam başımızı yastığa koyduğumuz zaman şu soruyu kendimize soralım. Ben bugün Allah için ne yaptım? Bu soruya bakalım kendimiz ne cevap veriyoruz değerli izleyiciler. Ve yine şu örneği de veriyorum ben. Biz günde kaç kere tevbe estağfurullah diyoruz günahlarımız için? Bir rivayete göre günde 70 kez, bir rivayete göre günde 700 kez tevbe istiğfar eden bir peygamberin ümmeti olarak bizler günde kaç kere tevbe istiğfar ediyoruz? Değerli izleyiciler, yine bunu da kendimize soralım. Yine kendimize şunu soralım. Dünya hayatına, dünyaya nasıl geldiğimize inanmışsak, ahirete de biz o şekilde inanıyoruz. Elhamdülillah. Bunda sıkıntı yok. Ve musalla taşına geleceğimize inanıyoruz. Bu zamana kadar dünya hayatında musalla taşından kardeşlerimizi ahirete, son yolculuğuna da uğurladığımız, bunu da yaşadık, bunu da biliyoruz. Ve son yolculuğuna uğurladığımız kardeşlerimize hocamızın dediği gibi hakkınızı helal ettiniz mi? Merhumdan merhumeden razı mısınız? Nasıl bilirsiniz? Ehli sünnet vel cemaatten olduğuna şahit misiniz? Diye sorular soruluyor. Ve bizler o soruları dünya hayatında yaşarken kendimize soralım. Ben musalla taşına geldim. Son yolculuğuma uğurlanıyorum. Ve hoca efendi benim için hazır musallada bulunan merhumu veya merhumeyi nasıl bilirsiniz? Razı mısınız diye sorduğunda benim arkamda o saf tutan cemaat-i müslim, eşim, dostum, akrabalarım, komşularım, beni tanıyan herkes gelecek mi cenazeme? Gelecek. Nasıl bilirsiniz, razı mısınız dendiği zaman evet, Allah Celle Celaluhu rahmet eylesin. Biz kendisinden razıydık, Rabbim de razı olsun, canı gönülden bunları diyebilecek mi değerli kardeşlerim, değerli izleyiciler? Bu soruları işte kendimize soralım. Ehli sünnet ve cemaatten olduğuna şahit misiniz dendiği zaman canı gönülden evet şahidiz, Allah rahmet eylesin, Allah razı olsun diyebilecek mi bizim arkamızda saf tutan cemaat-i müslimin? Yine bu soruyu da kendimize soralım.
Ahirete irtihal eden hak ve hukukunuzu helal ettiniz mi diye soracaklar bizim için. Bizler şu anda eşimize, komşumuza, akrabalarımıza, bizi tanıyanlara nasıl bir intiba bırakmışız? Değerli kardeşlerim, biz bunu biliriz aslında. İşte bu şekilde canı gönülden evet ben hakkımı helal ettim, Allah rahmet eylesin diyebilecekler mi? Bu şekilde kendimize bu soruları soralım değerli izleyiciler. İşte Peygamber Efendimizin dediği gibi kendimizi hesaba çekelim. Hesaba çekilmeden önce kendimizi bu dünyada hesaba çekelim. Rabbim bizleri doğru yoldan, yani sırat-ı müstakimden ayırmasın. Rabbim bizleri İslam üzerine yaşatsın ve İslam üzerine ölmeyi de Rabbim bizlere nasip eylesin. Rabbim hesaba çekilmeden önce kendisini hesaba çeken kullarından eylesin. Sohbetimiz değerli izleyiciler hayırlara vesile olsun. Rabbim şimdiden Kadir Gecemizi mübarek eylesin. En güzel şekilde değerlendirmeyi nasip eylesin. Kalın sağlıcakla.